Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen şöyle başlayalım, oturun yerinize. Benim bu kadar karakterim olduğunu nereden biliyorsunuz? Yani benim bu kadar karakterim var. Şimdi arkadaşlar ben bu karakteri nasıl yaptığımı söylüyorum hemen. Bir uygulama var böyle, elmas alıyoruz oradan. O elmaslarla bunları alıyoruz yani, bir uygulama. Orada ucuz elmaslar satıyorlar. Yani oradan alıyorum. Yani böyle almam imkansız. Bu arada şuradaki şeylerden biriktirdim yani ben. Bu arada şu nasıl oldu diye sorarsanız, böyle şeyler yaparsanız daha çok şey olabilir yani. Böyle yaparsanız yani olur. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve başlıyoruz. Arkadaşlar yani ben otomatik olarak böyle şeyler çıkıyor yani. Benim şu kademem çok olduğu için. Karakterim çok olduğu için yani karakterim çok olduğu için bunlar da var yani artık. Artık bu olaylar çok kırış kırış. Yani ben bu olayları istemiyorum bu yüzden. Yani hayır. Şimdi arkadaşlar bana böyle kademeler çıkıyor işte. Fotoğraflar. Şu alttaki şeye bakın arkadaşlar, bu arada böyle bir çok karakteriniz olursa böyle özel kostümler geliyor size göre yani. Böyle bitirme kostümleri gibi falan bir şeyler. Ya ama yeter bekleyin. Şimdi ben bu karakterle gelmek istedim. Hani Bubble'la da oynayalım. Bir bakalım yani. Şu karakterlere bak ya, adamlarda kit var. Bende de var. Ha, şaka yapmadım. Şaka yapmadım. Oha, çok vuruyorlar. Arkadaşlar bu arada like atarsanız, like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Ben niye bu kadar olduğumu söyledim ben. Evet, söylemişimdir. Yani o uygulama benim hayatımı değiştirdi. Yani çok pro oldum. Size de o uygulamadan öneririm derken ismini söylemedim ki ben. Ama arkadaşlar şöyle özelliği var. Adamları gösteriyor. Böyle hızlı koşturuyor falan. Çok değişik. Abi! Abi adam iki vuruşta öldürdü beni.
Adam beni iki vuruşta öldürdü. Arkadaşlar şimdi ben bunlardan açmak istiyorum bayağı. Arkadaşlar şimdi ben ne alacağım biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Frankenstein o kadar mı vuruyor? Ve Frankenstein'in şey bu kadar mı? <laughs> Ben malım. Yani harbi malım. Ama ben Frankenstein'in bu kostümünü giymek istiyorum. Şaka yaptım bu. Bu daha çok güzel. Şimdi hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada özellik olarak diyorum bu kostümler nasıl geldi diyorsanız öyle yani öyle karakter. Wow, şu bak bir de çok güçlü şeyler geliyor niye biliyorsunuz değil mi? E tabi oğlum. Gelmeyecek mi yani? Ya Frank nereye vuruyorsun? Lan deli. Nereye vuruyorsun? Nereye? Lan adam senin canını nereye getirdi? Frank harbi deli. Harbi deli. Deli Frank. Deli. Lan nereye vuruyorsun? Adam nerede? Sen nereye vuruyorsun? Oh be hele şükür kiti öldürdük ya. Frank nereye vuruyor? Ben nereye vuruyorum ya? Delireceğim ya. Frank'i bir öldüreceğim, Allah Allah. Sinirimi bozdu. Nerede lan? Neredeler oğlum bunlar? Aa buradalar. Aa. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Oradalar. Oh yeah. Kaçma, kaçma. Kaçma ya. Kaçıyor. Ben de kaçarım o zaman senden hadi. Allah Allah. Ya yeter kaçma ya. Yeter ama. Kaçıyor ya. Of of. Yenirsen bana ne?
Ya yeter ya. Kaçtın ya. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bende yeni bir şey var artık orada. Ben ona geçtim. Şimdi yeniden yükleniyor artık. Kaç gün? 10 gün sonra yeniden yükleniyor. Yani hani şeyler değil artık, kostümler geliyor yeni. Oho, bu ne? Şaka yaptım. Uhu, yeah. İğrenç deme lütfen. Lütfen değil mi? Oh. Oğlum o ne? Yürü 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 yürü. Ah, ah. No. Hayır, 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 hayır. Bana niye düşmansınız lan siz? Bana niye düşmansınız? Bak kaçıyorlar ya. Bak ya. Korkaklar. Abi yeter, kaçmayın artık benden ya. Korkak tavuk. Kaç şimdi sen kaç. Sen kaç. Sen kaç. Oha da bu canına bak. Ya kaçıyorsunuz ya. Ondan sonra bana bulaşıyorsunuz. Yeter ya. Of. Herkes kaçmak mı zorunda ya? Abi yeter. Kaçmayın yeter ama ya. Of. Yeter kaçma. Of, siniri bozuldu. Harbi siniri bozuldu ya. Şimdi şunlardan biraz daha açalım. Harbi siniri bozuldu ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.